Merhaba dostlar, Mavi Pazartesi'den Beyoğlu Sineması'ndan selamlar, sevgiler. 24 Haziran, yani Haziran'ın sonuna doğru gelirken son seçkilerle birlikteyiz. Bu hafta çarşambaya ve çarşamba gününe kadar galalarıyla beraber faal bir hafta olacak, öyle gözüküyor. Yumrukları Gevşetmek filmiyle bu hafta başladık. Bir Rus filmiyle yönetmen Kira Kovalenko'nun LYUBOV MUMLENKOI, Anto Vyorushko'nun katkılarıyla senaryosunda bulunduğu, yani sadece yönetmiyor, senaryosunda da yer aldığı böyle bir iç çektiğimiz filmlerden de 97 dakika süresince tek tek gidersek oyunculardan başlayalım. Sade, yalın, hem gözleriyle hem oyunculuğuyla, performansıyla karşımıza çıkan Milona Gzazorova, Ali Karaev, Soflan Kuasegev başrolde. 97. dakika dedik. Dilim de sürçtü. Sadece Rus isimleri olmasından değil, çünkü etkileyen bir filmlerdendi. 74. Cannes Film Festivali'nde belirli bir bakış ödülü kazanan, görüntü yönetmenliğini Pavel Povinstev, kurguda Muharrem Gobulova'nın yer aldığı, Kuzey Kafkasya'ya bizi götüren, Kuzey Kafkasya'nın sanayi bölgesinde erkek ağırlıklı ama tek bir Adosko diyor orada ama kısaltılmışça seslenişlerisi kardeşleri ve babası tarafından Ada deniyor. 15-16 yaşlarında bir genç kız profiliyle karşımıza çıkıyor. Profili orada aslında filmin bütüne baktığımızda yönetmen o kadar işte güzel işlemiş ki orada bir aslında bir kadının varlığı üzerinden anne yok, işte anne olmuş, kardeşlerine hem annelik hem kardeşlik yapan, belki farklı coğrafyalarda farklı açılımlar olsa belki bir o anneye bağlılığı, işte kardeşi yatağına, hani çocuklara derler ya, senin yerin burası değil, işte senin yerinde yatman gerekir, işte anne ile çocuk ilişkisini fakat farklı kültürlerde olabileceğine, belki ensest ilişkiye varacak bir ilişkiyi de bir çevrilebilecek noktayı da sunabilen, çok ince çizgileri anlatmaya çalışan kadının yönetmenliğinde çok ince bir film işlenmiş. 97 dakika içerisinde sizi sersemletiyor. Böyle bir filmde, yani filmin izlemeniz gereken filmlerden benim nacizane önerim. Şimdi filmin başladığı zaman aslında babayı suçlar gibi bir profil içerisinde böyle bir şey içerisine geçebilirsiniz. İşte kapıyı kilitleyen baba, işte özgür olamayan çocuklar gibi görüyoruz ama nedenlerini çocukların Çocukların düşüncesini, çocukların var olma, aidiyet duyguları içerisinde babanın rolünü, çocukların rolünü ama hepsini toparlayan işte o anne dediğimiz var ya, her zaman söylüyorum, herkes anne olamaz. Herkes o toparlayıcı ben bilirim duygusuyla değil, dokunabilmeyi, işte oradaki karakteri o kadar güzel, o oyuncu da Milana da o kadar başarılı ki bazen o profili bana Tomris Uyar'ın o güzel yüzünü anımsattı. Kuzey Kafkasya'da var olma savaşını, savaşın etkilerini hele final sahnesiyle, orada bir eskiden böyle düğün arabalarında bebekler konurdu gelin arabalarının önüne. Onu kızla bağdaştırıyor. O sanayi bölgesinden kurtulabilmek için ve kendisinin de aslında rahatsızlıkları var. Rahatsızlığı kendisinin belki yaşadığı baskı ama etken olsa da savaşın üzerinde, kadının üzerinde yarattığı, işte okuduğu okul bombalanıyor. İşte neden okula gitmiyor erkek kardeşini de oradaki babayı da anlamlandırabiliyoruz. Fakat babanın yanlışlarını görebiliyoruz. Dışarıya giden, yaşamak için kendine bir hayat bulmaya çalışan öbür bir ebe erkeği görebiliyoruz. Dediğimiz gibi çok yönlü erkekler dünyasında bir tek kadını var etmeye, aslında genel anlamda baktığımızda yönetmen, kadın yönetmen kadının varlığını ifade etmeye çalışıyor. Bir sanayi bölgesindeki Kuzey Kafkasya'daki Rus egemenliğinde, coğrafyasındaki dar görüşlülükte, açmazlar içerisinde kadının çıkış noktasını o aile içerisinden evriliyor. Çok ince çizgileri olan 97 dakika içerisinde sizi, eğer film izlemek istiyorsanız her zaman Beyoğlu Sineması'nda biliyorsunuz özel seçkiler yer alıyor. Burada çok şey bulacağınızı düşünüyorum. Tabii sizi biraz düşündürecek, beni etkilediği gibi yoracak. Çünkü kadının özgürleşememe gerçeği, olgusunu o kadar güzel anlatıyor ki aile içerisinden çıkıp ben ne zaman kendim olacağım, işte kendisini olamamak, kendisi olmak, kendisi üzerinde işte bir erkek giriyor onun peşinde koşan, işte 16-17 yaşlarındalar, bir yaşayacakları bir şey de yok, dans edemiyor, özgürlük de yok. Filmin içerisinde bulacaksınız. Sana ihtiyacım var diyor ama ihtiyacı olma duygusu cinsellik üzerinden mi ihtiyacı var? Yoksa onun o yaralarını öptüğü noktasında mı var? Onu da filmin içerisinde iyice ince ayrıntıya indiğinizde göreceksiniz. Ne yapmıştık biz? Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz çocuklarımız, gençlerimiz üniversite sınavına girdiler. Biz Sembiyona'daki çocukları paylaşmıştık ki bugün onların konserleri var, orada olacağız. Davetliyiz sağ olsunlar. Seçkiler bu şekilde devam ediyor. Biz de filmlerimizi anlatmaya devam edeceğiz. Çarşamba günü de beklediğimiz başka bir film var, Elvis. Şimdilik bu kadar. Beyoğlu Sineması'ndan selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere.